Evet arkadaşlar, yine bir video ile beraberiz. Yine aynı vid- bu videomuzda yine çocuklar için çekeceğiz.
Birinci.
Evet, bir kere denemiştik ama onu pek beğenemedik.
Sizin için en önemli, en, en özellerini seçelim. Yani onu dinlerken birazcık çok açmışız.
Lütfen abone olmayı unutmayınız. Bizim için çok önemlidir. Uğraşıyoruz, lütfen emeğimize saygı gösterin.
Lütfen abone olun lütfen. Lütfen diyorum.
Bu arada önümüzdeki hayvanın neden durmadan para saçtığını hala anlayamadım. Torbası delik galiba.
Evet. Ve o bizden para çalıyor.
Evet.
Sonra çok kötü oynayanlara sesleniyorum.
Aslında en başta gösteriyorlar ki sadece eşyaları çalıyor ama hep para saçıyor.
Arkadaşlar, kötü oynayanlara söyleyeyim.
Mesela ben.
En sonunda ee, şey oluyor. Neydi ya?
İki kat.
En son en son gibi ee, çok gittiğinizde şey oluyor. Ee, neydi ya? O ona vuruyorsun. O adama, o yaratığa vuruyoruz.
Aa.
Ve paralar alıyoruz. Ne kadar vursak o kadar fazla.
Evet. Yine benimle birlikte bir rezillik göreceksin.
Çok azıcık. Ne çektiysek zaten güzel olmuyor.
Ben de. Bu oyun bende önceden vardı. Oynamayı oynamayı unutmuşum oyunu. Çok kötüyüm. Ama şu an yine de biraz iyi oynayışım yani. Video çekmeden önceki oynayışlarımı görseydiniz.
Yuh dersin.
Demeyin ama.
Demeyin aynı.
<laughs> Yine bu iyi gidiyorum.
Daha bekle bak. Wey. Guli. Allah.
Buraları hiç sevmiyorum.
Evet, denize ben de düş.
Yani en iyiler bile orada kaybedebiliyor.
Ben ya.
Ve ben hayatımda hiç böyle bir yol görmedim. Oyunlarda hep bunlara dikkat etmiyorlar.
Dikkat etmelerine gerek.
Aa.
Hayır. Çocuğum. Sizin için bir güzel yapayım.
Benim kafam çok ağır.
Yanlışlıkla. Dur bir daha oynayacağım. Yanlışlıkla yaptım.
Ben de yanlışlıkla yapıyorum zaten. Anneannem çok hastaymış. Bunu da bildirmek isterim.
Onu bildirmene gerek.
Eğer abone olursanız anneannem iyileşecekmiş.
Evet.
Lütfen.
Demanın babaanne.
Abone olursak iyileşeceksin değil mi? He de he geç, he de he de geç.
Neye?
Abone olurlarsa e, iyileşeceksin değil mi?
Yok bir şey.
Değil mi? İyileşeceksin. Neyse iyileşecekmiş diye kabul ediyoruz. Bakın evet dedi.
Evet dedi. Siz duymasanız da evet dedi.
Belki duymamışsınızdır. Huhu, biz bilmeyiz yani hangi ses çıkıyor, hangi ses çıkmıyor.
Yani.
Yani nasıl olsa bir gün gideceğim he.
Ama yine de abone olun.
<laughs> Evet, abone olun. Bunu duymamazlıktan gelin.
Bu neneniz için. Neneniz için. Bakın. Atanız için. Lütfen bir, bir sürü abone. Lütfen. Lütfen. Enes Batur yaşında olanlar. Size sesleniyorum. Bir aksi yaşında olanlar. Size sesleniyorum. Yani on altı on sekiz yaşında olanlar. Size sesleniyorum. Lütfen söyleyin.
Sen de çok seslendin.
Sesleneceğim.
Aa, paralar havada uçuyor.
Huhu, uçuyor.
Hayvan oralara nasıl yetişti çok merak ettim şu an.
Lan çarptı. Ben de çarpmak istiyorum her zaman.
Yani insan bazen çarpmak da istiyor.
Ben orada hep çarpmak istemiştim.
Artık bu videoda saçmalayabilirsin, zaten yüklemeyeceğiz. Bakın duyuyor musunuz kadıncağızın sesini?
Evet.
Lütfen abone olun, beğenin bizi. Ağlamak istiyorum ama ağlayamıyorum nedense.
Çünkü sende ağlama tutkusu yok.
Evet o yüzden yani. Yoksa evet çok ağlayasım var.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli arkadaşlar burası. Biliyor musunuz? Allah. Hayır. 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 Ama yine ah be.
Lütfen izledikten sonra videolarınızı herkese anlatın ki çoğalalım.
Kurtaralım.
Tabii ki çoğalalım. Lütfen arkadaşlar. Lütfen.
Pozitif düşünelim.
Abone olun.
Pozitif düşünelim. Aa.
Keşke patlatmasaydım.
Yine benden bir rezillik.
Gülme lan. Gülme. Gülme salak.
Bazen arkadaşımızın sinirleri kızmasını biliyor.
Kanal başkanı mı demek istiyorum?
Bu önümüzdeki hayvan da hiç araba sürmeyi bilmiyor. İki dakika bir golü çarpıyor. Hep burada kaybediyoruz. Yanlışlıkla yaptım.
Ver ver.
Fatma ben öyle.
Bundan sonra başka bir şey yok. Yapmayacağız. Hadi. Kapatacağız ve hepinizden ellerinden öpüyoruz. Bütün dedenizin, nenenizin, bütün yaşlılarımızın ellerinden. Bundan sonra kapatacağız. Az kalsın kapatacaktım.
Bir şey söyleyeceğim. Aa. Arkadaşlar daha güzel oynayıp video daha uzun yapmak isterdik ama maalesef ki çarptık. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın.
Hepinizin nenesinin, dedesinin ellerinden öpüyoruz.
Sevgilerle.